Sevgili dostlar, SnowRunner'a döndük. YouTube'da dokuz bölümlük bir seri çekmiştik. dokuzuncu bölümde kalmasının sebeplerinden bir tanesi o ara SnowRunner'da multiplayer'a bağlanma problemleri vardı. Bağlanamadığımız için devam etmemiştik biz de. Yalnız ben oyunu tabi single player'da, yani tek oyunculuğda birazcık ilerlettim. Buradan lokal map'e bakalım. Buradaki ana görevlerin hemen hemen çoğunu yaptım ben. Bu, bu arada Michigan'ın tünelden geçildikten sonraki map'i. Global map'ten Michigan'ı görebiliyor muyuz? Black River, tamam. Heh. Burası ilk başladığımız map. Buradaki birçok görevi yaptım ben. Yan görevler kaldı sadece. Onları da şimdi Falcon'la yapacağız diye düşünüyorum. Değil mi Falcon'cuğum? Ben diyorum ki buradaki, buradaki bütün yan görevleri diyorum yapalım.
Aynen öyle.
Paramızı kazanalım. En azından yeni kamyon ve eklenti almak için hem levelimiz yükselir hem de nedir onun adı? Bu haritaya geri dönüp keşke şunları da yapsaydık diye düşünmeyiz diye düşünüyorum. Şimdilik sadece Falcon'la beraberiz. İlerleyen dönemlerde ya da bugünün ilerleyen saatlerinde yeni arkadaşlarımız katılabilir. Yayını Twitch'ten yapıyoruz bu arada. Yayın tekrarları Murat hocamın uyarmasıyla birlikte YouTube'a aktarılacak. YouTube'da biliyorsunuz ki yayın tekrarlarını sadece katıl üyeleri izleyebiliyor. Biz Twitch'te yaptığımız canlı yayın tekrarlarını katıla aktaracağız. Oradaki canlı yayın tekrarları oynatma listesine gelecek. Fakat bölüm bölüm otuzar dakikalık, otuz dakika ile birer saat arasında, işte kırk dakika olur, elli dakika olur. O bölümlerde, yani YouTube'a has, herkese açık bölümlerde YouTube'a gelecek sevgili dostlar. Bugün Anno'nun birinci bölümü yayınlanacak. Yani on altıncı bölümü. Birinci bölüm derken uzun süre sonra çektiğim birinci bölümü gelecek. Ben şu anda tabii şeydeyim. E, diğer map'teyim. Bu arada garajımızı gösterelim size. Garajımızda neler var? E, bu kamyonu kurtarmadan kazandım ben. Chevrolet e, Kodiak C yetmiş var. Bu kamyonu birazcık revize ettim. Bazı kamyonlarımız yollarda kalıyor. Bunun kalmaması, bir de çok zor noktalarda ulaş-, ulaşmamız gereken bazı kurtarma görevleri var. Bu dört çarpı dört ve üzerinde benzin deposu olan, yani benzin de aktarabildiğimiz dört çarpı dördümüz var. Bu D L C ile geliyor. Caterpillar C T altı yüz seksen bir. Bu versiyonu oldukça kötü bu kamyonun. Çünkü hiçbir yere gitmiyor. Bunu birazcık update etmemiz lazım. Ardından bu müthiş kurtarma kamyonumuz var. Arkasında hem benzin kamyonu taşıyabiliyor, şeyi benzin tankeri taşıyabiliyor. Hem de e, nedir onun adı? Tamirat kamyonu taşıyabiliyor şeylerde, arkasındaki çekicilerde. Ek olarak da alçak ve yüksek şey takabiliyoruz buna. Dorse çekebildiğimiz dorse takabiliyoruz. Muazzam bir çekişi var. Dağ taş tepe dinlemiyor. Her yerde gidiyor. Bu da Flatstar klasik oyuna başladığımız kamyonumuz. Ben oyunu geçici süreyle bununla oynuyorum. Çünkü mevcut görevleri bunun dışındaki herhangi bir kamyonla yapmamızın mümkünatı yok şu anda. Leave Garage dedik. Ben şimdi haritanın hangisindeyim? Baraj kısmındayım. Bizim öncelikle şeye gitmemiz lazım. Biz şimdi bak buradan çıkacağız, sola döneceğiz. Ondan sonra şimdi hemen buraya gidelim. Ben geçişi nereye almıştım? Şuraya almıştım. Bu dostlar hayvan gibi bir kamyon. Deli dehşet. Muazzam bir çekişi var.
Handbrake'i neyle kapatıyoruz? Şunu da kapatıyoruz. Dağ taş dinlemiyor. Basıyor gidiyor. İstanbul Vergi Dairesi hoş geldin. Bu arada chat'teki arkadaşlardan seslerle alakalı geri bildirim alırsam benim için çok iyi olur. Ben konuşuyorken arka plan sesler otomatik kısılıyor ama konuşmuyorken de oyundaki o simülasyon zevkini arttırabilmek adına sesleri biraz yüksekte kullanıyorum. F P S sanki birazcık düşüyor. Normaldir. Canlı yayın açık. Kaydı da iki K'da alıyoruz. Sevgili Ege'nin saat beşe kadar aniden tanıtım toplantısının başlamasından dolayı beşe kadar gelemeyeceğim. Ha, sevgili Ege dedi, Ege Üniversitesi oluyor burada. Ekranında chat ekranı biraz sınırlı olduğu için chat'teki geri bir, iki, üç, dört, beş, altı tane mesaj görebiliyorum şu anda. altı mesajdan fazlasını göremiyorum. İleride eve bir televizyon alma fikrim var. Eve televizyon aldığımda mevcut televizyonda üçüncü ekran olarak kullanmayı düşünüyorum. Orada da işte chat'i görmem gereken diğer ekranları falan kullanacağım. Ama şu anda sağdaki ekranım çok ufak olduğu için, yayın ekranı da kocaman olduğu için, yani O B S ekranı kocaman olduğu için chat'i çok fazla göremiyorum. Sen neredesin Falcon? Geliyor musun arkadan?
Ben kendimi sana bağladım.
Ha, bana bağladın. Ben de diyorum kamyon niye zorlanıyor arkadaş? İçimde sen varmışsın. Ben de diyorum ne oldu? Şimdi ben şuradan bir çıkayım. Ondan sonra haritaya bir bakalım. Handbrake çek. El freni çek. Biz burada şey yapalım. King of the Hill'a gidelim. Orada o görevi alabiliyoruz mu diye bakalım. Ondan sonra şey yapalım. Ondan sonra şöyle kaydıralım. Tamam. Ana yolu komple takip edeceğiz. Şehrin içinden geçeceğiz. Köprüden geçeceğiz. Kapat abi handbrake'i. Devam. Çünkü görevi ben de şey yapamıyorum şu anda. İzle diyemiyorum. Daha önce görevi izle diyordu. Sağ üst tarafta çıkıyordu ya görev.
Evet.
Bu kamyon var ya, efsane bir şey ya.
Senin lastikler stok mu?
Hatırlamıyorum.
İnşallah bizden antin kuntin kamyon istemez. Şey taşıyacaksak buna kasa koyamıyorum ben. Sen, senin kamyon kasalı mı?
Trailer koyabiliyoruz da. Aynısı.
Ha, aynısından aldın mı sen de? Ne oluyor?
Aldım aldım.
Kayıyorum ben. En kötü şey yaparız ya. Çek, çekme koyarız. Çekici koyarız arkasına. Onunla çekebiliyoruz kamyon. Şey. Tuğla, metal falan onlarla taşıyabiliyoruz çekmelerle. Dorselerle yani.
Götüremediği bir şey yok bunun ya.
Bununla kasa takılmıyor. Kasa takılmadığı için şey taşıyamıyorsun bununla.
Ee, şey yaparız. Tra- trailer koyarız. En kötü.
İşte onu diyorum ben de.
Aynen.
Çekici koyup çekmek lazım.
Ee, buna şey lazım başkan. Yakıt tankı lazım buna. Çok çabuk bitiyor.
Yakıt tankı taktın mı başka bir şey taşıyamıyorsun bununla.
Servis taksak.
Servis sadece arızaları gideriyor.
Yok yani servis takıp arkaya trailer bağlarız.
Kanka şimdi bunun üzerine bir şey taktığın zaman arkaya bağladığın trailer'ı halatla bağlıyorsun, tamam mı?
Aha.
O zaman onu çekemiyorsun. Yani daha doğrusu çekiyorsun da ee, düzgün düzgün kontrol edemiyorsun.
Çok ağır.
O yüzden buna böyle sık sık benzin alacaksın böyle. Fullledim ben şimdi bunu. Hop devam. Sen kamyona şey falan koymuşsun ya.
Tabii tabii.
Kamuflaj. Ben onlara girmedim. Paramı çok harcamıyorum ben.
Ücretsiz bunlar ya.
Ücretsiz mi?
Evet.
O zaman bakarız bir ara.
Bir tek üstüne koyduğum ışıklar falan egzozu ücret- ücretli. O da sekiz yüz falan istiyor, bir şey değil.
Biraz şöyle sürelim.
Şeyden ötürü sordum. Bendekiler tek teker. Sendekiler çift lastik.
Ya yapılabilecek bedava güncelleştirme varsa yapmışımdır. Ya da ucuza iki bin üç bine bir şeyler varsa yapmışımdır. Emin değilim. Çok oldu ben çünkü bunu yapalı. Köprü burası mıydı ya?
Köprü solda evet.
Bu oyunun kamera açılarını bir tık böyle güzel yapsalarmış.
<coughs> Ana görevi zaten ilerlettiğim için burada ana görev kalmadı.
Ha, yan görevleri o yüzden mi şey yapamıyoruz biz? Takip edemiyoruz.
Emin değilim onu, şimdi gideceğiz bakacağız orada.
Çünkü içine girmeden aktif olmuyordu onlar.
Yalnız F P S'im düşüyor biraz. bin seksen yetmiyor galiba yayın artı kayıt artı oyuna.
Oyun zaten bayağı harcıyor ya.
Bize dört bin seksen lazım.
üç bin sekseniden eledim mi? <laughs>
Kanka üç bin, üç bin seksen ile benim kartın arasında yüzde kırk iyileştirme var. Tatmin edici değil yani.
Ya yüzde kırk bir ekran kartı için bayağı bir yüksek aslında.
Bence değil ya. yüzde yüzün üzerinde olması lazım ki o kadar para vereceğim ben ona. Dünya para vereceğim. yüzde kırk için mi vereceğim yirmi bin lira farkı?
dört bin seksen ne kadar? kırk bin lira falandır o.
Yok. dört bin doksan otuz dört bin liradan açılış fiyatı var. Şu anda piyasada otuz yedi bin liradan çıkmış. Markalardan yani. Asus, Gigabyte falan otuz yedi bin liradan açmış dört bin doksanı.
Fiyatları iyiymiş aslında.
dört bin seksen otuz ikiden açılıyor. Şimdi şurada bir haritaya bakayım. Sağdan devam edeceğiz. İleriden sola gireceğiz. <clears throat> Şu oyunun grafikleri beni benden alıyor. Oyunun grafikleri, fizik motoru, verdiği atmosfer hissi, her şeyi çok güzel. Burada mesela Flat Star'la geçmek için kırk takla atıyoruz. Ama bunda atmıyorsun öyle bir takla.
Ben frene basıyorum senin arkandan durmadan. Akıyor gidiyor araba.
Ben gazdan ayağımı bilerek kesiyorum ya. Dur, burada ağaca denk geldik. Yol buradan mıydı? Doğru yerden mi çıkıyorum? Yanlış yerden çıkıyorum.
King of the Hill. Bir, bir ileriden.
Evet evet, yanlış yerden. Gördüğüm her yokuştan çıkmaya çalışıyorum ben de. Doğru ya, şu çamuru geçtikten sonraydı dönüş sola.
Benim dört çarpı dördü dur bakayım.
Bak senin tekerler zayıf.
Yok, ben bir şeye bakıyorum şu anda da. Bunun diferansiyel kilidi dört çekeri sürekli mi açıktı?
Evet.
Bu şeyi neyle koparıyorduk ya?
R tuşu.
R, bende direksiyon var.
Ha, direksiyon. Bilmiyorum.
Koca koca kayaları buralara kim attı acaba? Zamanında çok geçtim ben bu yollardan.
Buradan sol. Ha, görev açıldı bende.
Büyük ihtimal bunlar içine girmeli. C. Show task. iki bin sekiz yüz para verecek, yüz altmış experience verecek. Aldım abi. Start tracking dedim. Ne diyor? Visit the South Peak, North Peak. Tamam. Bakıyorum hemen en yakındaki hangisi ise. North Peak yakındaymış abi. North Peak'e gidelim. Ben yolu çiziyorum buradan. Orada ne yapacağımızı da bilmiyoruz şu anda. Tamam, bu yoldan çıkacağız işte.
Ben South'a gideyim, sen North'a git.
Ben işte en yakındaki hangisi ise ona gidiyorum. Tabela yıkılıyor mu ya? Neyse, yıkmayalım.
Tamam, sen North'a gidiyorsun, ben burayı.
Dağlara çıktı be.
Bu yolda da Semih kalmıştı. Çok çektim Semih'i buralarda.
Kalmayacak gibi değil ki. Doğru mu gidiyorum? Doğru gidiyorum.
Normalde orada ağacı ezip geçerdim de şey yapmayayım dedim, hani yoldan gideyim. Yağmur ne yağdı bir arkadaş. Burada bir içeriye alacağım ya. Çünkü önümdeki yolun sola mı sağa mı döndüğünü şey yapamıyorum, seçemiyorum. Şu anda hiç seçemiyorum. Ha. Sakin, sakin.
Ataklat.
Takla mı attın? Eyvahlar olsun. Kimlerle çıktık biz yola ya? Tepenin kralları diye seçti biz oyunu ama. Sen tepenin taklacısı mı çıktın?
Bu araba <laughs> bu arabaya göre değilmiş bu yollar.
Böyle bir bakarsan bakayım. Burası da şarampollü. Sakin ol, sakin ol.
Kim kendi kendimi kurtarabilirsem.
Araba o kadar torklu ki, beygirli ki böyle dokunduğun anda böyle şahlanıyor gibi.
Kafa kaldırıyor.
Evet.
Sakin ol, sakin ol. Sakin ol aslan, sakin ol. Ne yaptın ya? Bizi bitirdin ya. Neyse, ufak tefek hasarlar olur, onları halledeceğiz. Hop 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 hop. Sakin ol. Burası gerçekten tepenin kralıymış ya. Görevi almaya kamyonla gelmeye gerek var mı bir de acaba? Eyvah, ben de gidiyorum galiba. Sana gülerken
Bayağı zor ya. Kayalar mayalar var.
<laughs> ben bayağı bile amuda kaldırdım arabayı ya.
Ben garaja ışınlandım.
Şimdi aynı yere geri geldik. Görüntü çok güzel, evet.
<laughs>
Ben bir şeye bir alayım. İçeriden görünüşe bir alayım. Göreyim bir önümü. Bir saniye. El frenini bir çekeyim. Buradan bir çıkalım. Tamam. Kötü durumda değiliz. Sen ışığı açınca bayağı bir aydınlandı ortalık.
Evet. Onu denedim ben de.
Yol nereden be? Buradan sola aşağı galiba. Buradaki yol birazcık sıkıntı. İnşallah doğru yere gittik.
Tepenin kralı dediği kadar varmış bu tepe ya.
Var var. Ben buranın bir üstünden takla attım işte.
Geçtik burayı. Bazen dik yokuşa durduğun zaman kavrama yapmıyor. Azıcık böyle bir geri salman gerekiyor.
Ah, tam orada takla atmıştım.
Burası yalnız uzun kamyonlar için ideal değil ya. Çok sert ve kısa bir dönüş. Burada bir de ağaç var. Bu ağaç yıkılmıyorsa
Yıkılmıyor. <laughs> Üstünden geçtim.
bu bunu geçebilecek mi? Ha, iyi devirdi. Sakin ol. Sakin ol. Bu tam buranın arabasıymış yalnız.
Vallahi geldim ben daha.
Sakin ol. Hop. Sakin ol. Tamam, güzel. Dur, yavaş yavaş. El freni kolayımda olmadığı için el frenini çok zorlanıyorum ya. Klavyede oynarken el freni hemen space'te ya, burada tuşu kötü bir yerde. Ya nerelere çıkıyoruz ya? Nerelere çıkıyoruz? Mikrofona büyük ihtimal şey sesi çok geliyor ya. Gır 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 gır.
Çıktım buradan, çıktım çıktım.
Aa, devrilme lan.
Ne oldu? Devrildin mi?
Tam ucundaydım ya.
Nerede? Benim arkamda mı? Ha, altta gördüm. Buradan sana vinç atabilirim ama.
E, sen gelirsin aşağı. <laughs> Hiç gerek yok.
Öyle mi? Deneyelim de.
Şey yap. Dönüşte yaparsın.
Yok zaten.
O, o, o.
Evet. Evet, ben geliyorum. <laughs> Bu ufacık kediyle koca kamyonu çekebileceğimizin hayalini kurduran neyse o hayalden herkese versin. Yavrum benim be.
Hakikaten takla açan zannettim ben. Ben seni izleyemiyor muyum yukarıdan? Yok.
Baba oraya doğru değil bak. Oraya doğru değil. Sola doğru, sola doğru. Hah. Geldim ya. Oh. Mahvoldum ben ya. Kollarım yoruldu. Peki. Tepenin krallarından şöyle bir ekran görüntüsü nasıl alıyorduk bunda? F on iki miydi ya burada ekran görüntüsü? Neydi? Bakalım bir ona. Sevgili dostlar, kaydın burada sonuna geldik. YouTube'a onuncu bölüm olarak gelecek SnowRunner. Sonraki bölümlerde ana görevleri devam ettirebiliriz. Ufak tefek görevleri yapalım geçelim biz. Her çöp görevler. Ama iyiydi bu görev de, iyiydi yani. Güzeldi.